Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Ben Bela Faruk. Sanayiden çıktım az önce. Motora MP1 çalar taktırdım. Size kısa bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bu arada size bir ders olsun. Bakın ileride bir araç var. Şimdi çekilecek kenara. Motorcu önceliği var çünkü. Yani azıcık delikanlıysa çekilmez tabi. <laughs> Ne oluyor öyle? Evet çekilmedi arkadaşlar, hayırlı olsun.
Ben belalıyım be vay anam, gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Ulan harbiden delikanlı adammış ha.
Ey anam, tekerim fır dönüyor ey anam.
Adın ne senin?
Hepimiz Ademoğluyuz.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Hayır.
Hangi dua?
Yengecim okumuyorum.
Bize de okur musun?
Tamam okurum.
Hadi oku.
Allah'ım orucumu kabul et. Allah'ım benim iki tane hasmım var. TK Eyüp ve Çakı Sabri. Onların oruçlarını kabul etme. Özellikle TK Eyüp bir soytarı şerefsizdir. Çakı Sabri'nin tez zamanda telef olmasını diliyorum. Amin. Ama bu beddua olmadı mı oğlum? Çok ses yapma. Duanla mı yaşadık bedduanla ölelim aslanım ha? İnsanların içinde şey yapma ben şimdi. Selamünaleyküm. Evde kimse var mı lan?
Ne oluyor lan? O ne lan?
Evde misiniz?
Yokuz evde, yokuz. Yokuz.
Ha, tamam eyvallah. Işıklar açıktı, evde sandım bir an ya.
Aa yokuz yokuz.
<laughs> Tamam.
Lan sen salak mısın lan sen?
Aa, öyle mi diyorsun lan?
Evdeyiz lan.
Hırsızlığa geldim de 10 dakikaya boşaltın evi aslanım hadi.
Ulan gel sen gel gel. Ne diyorsun lan?
Hadi.
Gel gel içeri gel gel.
Ha geleceğim ama nereye?
Ha nereye?
Seni görmezsen gelmeye delikanlı. Boşalt evi.
Lan, polisi ara polisi. Seni bitireceğim. Bana nasıl bulaşırsın lan sen?
Şş, bana bak, seni paramla satın alırım lan.
Sen hırsıza bak lan. Paran mı var lan senin şerefsiz? Ne konuşuyorsun?
Gerizekalıya bak. Ulan seni paramla satın alırım dediysem cebimin doluluğundan değil aslanım. Fiyatının ucuzluğundan.
Ulan lan lan böyle hırsızlık mı yapılır?
Hadi lan halıyı aldım. Halıyı aldım. Halı benim.
Salak kim olduğunu biliyorum.
Ulan bana mı öğretiyorsun lan? Saklanmanın kamuflenin kralını biliyorum lan ben. Beni burada kimse bulamaz ha.
Bak ne yapıyor burada bu?
Allah belanı ver.
Gel buraya gel.
Teyze! Teyze!
Gel buraya gel gel gel.
Teyze bırak, teyze bırak.
Dur bir dur dur.
Teyze gelmişsin 800 yaşında. Ben burada yokum teyze.
Ha?
Ben burada yokum, hadi bakalım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hadi bakalım, yokum ben burada. Profesyonel bir soygun için kusursuz bir plan gerekir. Ve eğer plan kusursuzsa soygun hiçbir iz bırakmaz. Benim planım kusursuzdu. Kısmen kusursuzdu. Bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao. Selamünaleyküm yengeciğim. Tehlikeli bir adamım.
Ne?
Gaspa geldim. Şerefsizim, adiyim, silahım var. Çıkar, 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 çıkar. Beyefendi. Allah belanı, silah gitti. Emanet yengeciğim, o verir misin? Ulan ultiyi boşalttık ya. Gel buraya, gel, gel, gel. Kaçıyor, kaçıyor. Fakat her soygunda bir B planı olmalıdır. Her girişimimde olduğu gibi. Beni duyabiliyor musun aslanım?
Evet Faruk abi telsiz çalışıyor.
Aslanım isim kullanmak yok. Yozgat benim nickname'im. Herkes kendine şehir seçecek.
Ha evet tamam abi benim Kıbrıs.
Lan Kıbrıs şehir mi Mithat?
Tamam abi ya.
Her neyse alıyorum ben bu telefonu.
Tamamdır abi.
Aa telefon artık benim. Aa! Ulan bunu bağlamışlar ya. Hanımefendi bir bakar mısınız?
Buyurun.
Ben bunu çalamıyorum.
Beyefendi.
Bu mu sizin müşteriye verdiğiniz değer? Müdürünüzü çağırır mısınız? Ben...
O ne lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Niye geldin lan yine?
Doğru yolu buldum kardeşim. Hakkını helal et demeye geldim.
Ciddi misin lan?
Öyle kardeşim, senin beddualar roket gibi yani maşallah. Bazuka gibi. Artık helalinden kazanıyorum.
Aa iyi iyi. Hangi iş yapıyorsun?
Hırsızlık yapıyorum kardeşim. Gasp, değnekçilik falan kardeşim, işte yolumuzu buluyoruz ya. Çay koyacaksan geleyim aç.
Ulan şerefsiz.
Efendim kardeşim.
Sen var ya aç gözlünün tekisin lan. Aç gözlünün tekisin.
Ben hiçbir zaman açgözlü olmadım kardeşim.
Yürü git.
Hiçbir zaman.
Faruk abi biz de yiyelim ya. Abi.
Geri bas aslanım, geri bas.
Ya abi niye kafanı sokuyorsun abi, biz de yiyelim.
Çok konuşma.
Ne diyorsun abi?
Çok, çok konuşma, çok konuşma.
Ne diyorsun, anlaşılmıyor. Ne diyorsun ya?
Çok konuşma. Aa enayi malı ya, ortalığa bırakmışlar ya. Ne var lan bunda?
Lan ne yapıyorsun lan?
Aa sahibi gördü, topuk topuk. Beleş mal, beleş mal, beleş mal, beleş mal. Alo Tütün Sabri, sen misin? Bizim galerilere basmışsınız, doğru mu? Beni dinle şimdi, beni dinle. Ulan sen bana demedin mi? Faruk Baba biz galeri işine gireceğiz. Müsaaden var mı? Ne dedim ben sana? Toz çıkarmadığınız sürece önümüzde koşmanızın bir sakıncası yok demedim mi? Niye toz çıkarıyorsunuz aslanım? Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi bak.
Alo aslanım, mermi 50 kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? 8,5 lira. Bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? 17 mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Abi tamam da olayın gerçeği bak şöyle bak.
Bak beni dinle, sözümü kesme, sesin kesilmesin bak. Sen şimdi kendine sor. Cellat Faruk benim infazımı ne zaman verecek? Oğlum arabalara atlayın, arabalara, baskına gidiyoruz.
Faruk Baba.
Arabadan sektim lan.
Faruk Baba iyi misin?
Lan biz galericiyiz lan. Niye akülüyle baskına gidiyorum lan ben?
Vallahi baba.
Kim bakıyor lan bu araba işine?
Eyüp bakıyor, Eyüp.
Eyüp'ün faturasını kesin, muhasebeciye götürün, cenaze işlemlerini başlatsınlar.
Nerede lan bu? Nereye gitti lan bu? Allah Allah.
Canım sıkmaya başladı bu ya.
Ne oluyor lan? Kim konuştu?
Ne oluyor? Kimse konuşmadı kardeşim. Gayipten duyuyorsun.
Ha tamam o zaman ha.
Ulan ne gerizekalı bir kedi bu.
Ha?
Ha ya.
Lan çıksana lan, sende hiç adamlık cesaret yok mu lan?
Hayırdır aslanım, sana mı lazım?
Ulan seni bir bulayım var ya.
Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et de kendini vurmayasın.
Kimsin lan sen? Kimsin sen?
Eşkıya Faruk. Şş, geliyorum lan, geliyorum. O ne be öyle?
Ne oluyor lan?
Manyağa bak. Uzaktan mı adamsınız, adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım.
Eyvah eyvah.
Bu kim be?
O mu? Eşkıya Faruk. Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun?
Azrail'in işi çıkmış, beni yolladı. Geri bas.
Lan git.
Geri bas lan.
Allah.
Size demedim mi lan bu mahalleye girilmeyecek diye ha?
Ne yapıyorsun?
<clears throat> Demedim mi lan? Git. Demedim mi lan?
Ulan gölgene lafım yok. O da seni adam sanıp peşinden geliyor.
Faruk alt tarafı bir topunu patlattık. 3-5 kuruş bir şey ya.
Aslanım trilyon olsan bir gecede harcarım seni. 3-5 kuruş falan ne ayaksın?
Tamam Faruk, alacağım topunu. Hangi renk olsun söyle söyle.
Sen rengi falan bırak. Sen bana boyunu kilonu söyle.
Ne yapacaksın lan boyumu kilomu?
Tabut ölçülerin için aslanım, dar gelmesin.
Faruk bir git Allah'ın aşkına ya.
Şimdi gidiyorum. Akşamüstü baltalı kavgam var. Teki tek çıkışacağım.
Ha, tamam. Tamam. Bekliyorum.
Ondan sonra senin hesabını keseceğim. Sen rahat ol. Bekle beni, bekle. Lan bu daha basmıyor mu lan?
Nasıl bir gerizekalı? Faruk iyi misin?
Bugün de ölmedik. Ama yaşadık mı o da belli değil.
Kalk yerden kalk hadi.
Ulan kalk diyor. Üstüme motor devrildi lan.
Şuna bir el atın ya.
Dur dur tamam.
İşçi dayanışması gününde tüm mesleklerden insanlar sokaklara toplandı. Evet, sizi tanıyalım. Adınız nedir ve hangi meslekle uğraşıyorsunuz?
Aha. Adım Dızcı Faruk. Dızcılıkla uğraşıyorum. Adilik, köpeklik, şerefsizlik bu alanlarda hizmet veriyorum. Ama bu aralar ekonomik kriz bizi de... Rıza Baba! Polis mi çağırdınız lan?
Yok Faruk Bey yok.
Ha, yani gençken başladım.
Buyurun.
Benim zamanımda bu meslek değerliydi. Hiç unutmam. Unuttum. Eskiden daha güzeldi ya. Yani her şey daha kolaydı. Daha iyi. Aa, beleş bisiklet ya. Şansa bak. Kıskanma ne olur, dızla senin de olur ya. Ne oluyor lan orada? Kim açtı lan 5 yıldız orada?
Bakar mısın bir birader?
Aha. Eyvah eyvah.
Gel buraya gel.
Aa, gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Abi bırakın abi.
Tutun arkadaşlar, kelepçeleyin.
Abi LAB Alone abi. Lan bunu GTA'da yazıyorum, işe yarıyor.
Burada geçmiyor, burada geçmiyor.
Bıraksanıza lan peşime. Abi Robin Hood'um ben, vergimi veriyorum her dızladığım ürünün.
Ekip odasına getirin. Eyüp Bey.
Abi. Au.
Ne oluyor lan? Şizofren.
Allah canımı alsın kurt adam dönüşürüm.
Sus lan.
Alacakaranlığın tüm serisini izledim.
Ağzını kapatın ağzını.
Abi.
Ben 9 Faruk. En büyük hayalim profesyonel bir futbolcu olmak. Düne kadar mesleğimi asil ve ahlaklı yapan bir top toplayıcısıydım.
Lan Ronaldo al bakalım topu. Hadi git tut oğlum. Tut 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 tut.
Ne yaptın sen şimdi gerizekalı?
O ne lan öyle? Beyler adam Türkçe konuştu, kaçın lan. <laughs> Lan yıkık. Ne oldu, alamadı mı topu? <laughs> Şimdi bir de beni kovuyorlarmış. <laughs> Ne komik olur ya. Lan harbiden kovdular ya.
O gün kendime söz verdim. Çok çalışıp Ronaldo'nun karşısına çıkacağım.
Buradan Ronaldo'ya diss atıyorum. Kalemimi kırmış olabilirsiniz ama mürekkebimde boğulacaksınız diyorum. Ve bu hareketi en sevdiğim abim Zinedine Sinan için yapıyorum. Ne oluyor lan?
Kaç kadeh kırıldı
Mithat bu öndeki ne lan? <laughs> Öttür şunu, öttür.
Nasıl abi?
Öttür de dövem şunları, öttür.
Abi niye dövüyorsun milleti?
Aslanım arabanın tipine bak, tam bir dayak arabası, öttür.
Boş ver abi.
Benim arkada megafon olacak, nerede o?
Abi megafon mu taşıyorsun yanında?
Ulan gevşekler, çekin ulan sağa.
Allah Allah. Abi girsene içeri, ne yapıyorsun?
Ecel Faruk tarafından işaretlendiniz. Çek. Aslanım benim simetri hastalığım var. Yamuk insanlara tahammül edemiyorum ben ya. Şuraya bak şuraya.
Abi tamam da yani durduk yere.
Aa, ulan ben şu an delirdim. Çekin sağa sosyete çocukları.
Çekiyorlar abi sağa.
Çek çek sen de çek çek.
Abi vallahi olacak iş değil ya. Ne yapıyorsun ya?
Eyvah, Mardinli'ye dis mi attınız? Başınıza belayı aldınız.
Abi sen Mardinli misin?
Hayır değilim. Benim sopa nerede? Sopa.
Abi geleyim ben de, tek başına bir şey olmasın.
<laughs> Salak salak konuşma aslanım. Bekle beni burada. Evet inin aşağı, sizi özel tekniklerimle döveceğim. 2, 3, 4, hey, Dabruşka, Zibrişki, Brişki, important, Delevuskali.
O ne lan öyle? Kaç kişi var lan orada? Abi dilin değişti ya.
Mithat kapıları kilitle aslanım, kilitle. Şeyi kapat, camı kapat camı.
Kapat abi.
Hayır değiliz abi, hayır. Kapat Mithat, kapat.
Abi bu adam ne böyle ya? Bu ne ya?
Mithat kendine bunu yapan bize ne yapmaz aslanım ya, tövbeler tövbesi. Bu neymiş böyle ya? Yani her gün bir vukuat yaşıyorum. Canıma kastediyorlar sürekli olarak. Bu kadar da olmaz. Oo, evet gördünüz mü ileriden nasıl döndü arkadaşlar. Az daha çarpacaktı bana. Şimdi dayak zamanı, az sonra burası karışacak. Çek sağa. Çek sağa, teke tek çıkışacağız, çek. Başın belada, kafanı boyun cildini alacağım, sağa çek.
Aha o ne lan öyle?
Amcalardan çıktı arkadaşlar. Kaçalım en iyisi.